Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. YouTube kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Bugün İbo'nun yanına geldik. Ee, İbo ile beraber mandalin kesiyoruz. İbo'lar. Ee, burası İbo kendi yeriniz değil mi kanka?
Kendi yerimiz.
Kendi yeriniz. Ee, burada mandalin kesiyoruz arkadaşlar. İbo'ya yardım ediyoruz. İbo bize koyuna geliyor. Biz de ona mandaline geldik. Şöyle dalından mandalin kesip burada işliyoruz. E, fiyatları hakkında benim hiçbir bilgim yok ama bizim Havran'ın mandalini ve höşmerimi, leblebisi meşhur. E, İbo ne kadara satıyorsunuz bunu?
Kanka bizim değişiyor ya. Şimdi ne desem yalan olur. Yani şimdi bu mandalin yani birinci, ikinci, üçüncü ve takoz olarak ayrılıyor.
Değişiyor derken mesela yani kilosu ne kadar? Yani güzeli, iyisi hepsine ayrılıyor.
Tabii. Aynen.
Güzeli ne kadar mesela, en güzel?
Ha, iki, iki buçuk lira. Hani biz toptan verdiğimizde böyle.
Kilosu iki T L, iki buçuk T L toplam verdiğinizde.
Tabii.
Pazar yerinde kaç lira bu?
Beş lira.
Pazar yerinde beş lira. Vay.
Yani şu an pazar yerinde benim duyduğum kadarıyla beş liraya satılıyormuş.
beş, e, kanka ben ilk kez geldim bugün mesela. Daha önceden gelmiyordum sana yardıma. E, kaç kasa topluyoruz günde?
Vallahi günde bir otuz beş kasa gitti.
Şimdi bugün kaç kasa toplarız?
Babam götürdü.
otuz beş. Evet.
İşte saat dörde kadar da yirmi kasa falan çıkıyor. on beş yirmi kasa.
yirmi kasa falan çıkıyor.
Ha?
Ee, yani bu şimdi ben de geldim yardıma. Bir otuz beş kasa daha yaparız herhalde değil mi öğleden sonra?
Tabii. İnşallah.
Ben tek başıma yaparım zaten kanka otuz beş kasayı.
İnşallah.
<laughs> Evet, şöyle gösterelim mi bu nasıl kesiliyor, nasıl şey yapılıyor ben de göstereyim.
Bakın şu mandalin mesela şurasından.
Sen elindeyken makas.
Hani sapı çok uzun olmayacak şekilde.
Evet, oradan kesiyor.
Burada.
Bir de bu içini soysana kanka mandalin.
Soyayım hemen.
Merak edenlere gösterelim. Her yerde var gerçi bu mandalin de. Bizim burada,
Ya bizim mesela Havran mandalini Türkiye'nin her yerine gidiyor.
evet, Türkiye'nin her yerine geliyor.
Türkiye'nin her yerine gidiyor.
Bir soy da bakalım bakalım tadına.
Mesela ben evde şey yemem, mandalin yemem.
Bunun suyunu da sıkarız değil mi, mandalin suyu?
Tabii. Ama tarlaya geldim mi ikide bir yiyorum yani.
<laughs> Ver artık, ver, elinde dolaştırıp durma. <laughs> Hı hı.
Çok da tatlı oluyor.
Çok tatlı aynen. Evet arkadaşlar, biraz burada çalıştıktan sonra koyunlara gideceğiz. Saat üçte koyunları çıkarmam lazım ben. Burada İbo senle beraber bir beş altı kasa keselim kanka artık.
İnşallah.
Tamam. Hadi arkadaşlar, hepinize iyi seyirler. Buradan koyunlarımızı çıkaracağız. Bugünkü serüvenimiz hızlı. Ee, yorucu bir gün olacak bizim için ama İbo için değer.
Bizim için de yani.
<laughs> Mandalinleri topladık. Artık koyunların yanına gitme vakti geldi. Hava da yavaştan yavaştan kararmaya başladı, bulutlandı. Allah bereketinde bir yağmur verir de ortalık yine çimenler çıkar. Bereket yağar. Susuzluk var biliyorsunuz. Burası bizim Küçükdere mezarlığı, kabristanlığı. Artık toprak yola girdik. Bizim bir e, ıslıkçı dayı vardı. Onunla video çekmiştik biliyorsunuz. Ee, onun hemen ahırını da göstereyim sizlere. Hemen şurada solda köşede yeni yapmış olduğu ahırı var. Koyunlarına orada bakıyor. Allah Broadway'in gözünü seveyim ben ya. Burası bizim Mehmet abinin yapmış olduğu ahır. Oranın tanıtımını da yaparız inşallah. Koyunları çıkarmamış kendisi şu an. Evet arkadaşlar, mandalinalarımızı topladık. Oradan Lara'nın yanına geçtik. En son durağımız da koyunlarımızın yanı oldu. Şimdi de koyunlara geldik. Artık koyunları çıkardım. Babama dedim biraz gitsen dinlen. Ee, biraz da ben yayayım koyunları. Böyle vardiyeli şekilde yapıyoruz. En büyük destekçim dediğim gibi babam. Babam olmasa tek başıma ben de yapamam arkadaşlar. Bu kadar iyi yapamayız. Ee, şimdi koyunlarımızın yanına geldik. Mandalinadan ne kadar kazandınız abi diye sorarsanız, hatta bunu sormadan önce abi koyun mu daha iyi, mandalina toplamak mı daha iyi diye sorarsanız, herkes bildiği işi yapsın derim. Biz mandalina toplamadık hayatımız boyunca. Bizim mandalina tarlalar, tarlalarımız da yok. Zeytinliklerimiz var arkadaşlar. Onun için bilmediğim için bana gerçekten zor geldi. Mandalina kesmesi, işte taşıması kasaları, kasalar on kilo civarı falan geliyor ama e biz koyuna alıştık. Küçüklükten beri koyun işi yaptığımız için e, koyunculuğu biliyoruz. Onun için herkes bildiği işi yapsın. Ee, buradan soranlara da söyleyeyim arkadaşlar. Peki kaç kasa topladık? Hemen onun cevabını vereyim ama koyunlar zarara kaçıyor. İlk önce onları çevirmem lazım. Mandalinadan ne kadar kazandık? Hemen bunu açıklayalım. Ee, sabahtan öğleye kadar İbo ile babası ikisi toplamda otuz beş kasa mandalina yapmışlar. Öğleden sonra ben geldim ama e, sabahtan bir beş saat çalışıyorsun. on ikiye kadar çalışıyorsun. Öğle yemeğine oturuyorsun. Öğle yemeğinden ise üçe kadar arkadaşlar, bire kadar öğle yemeği molası. Birden sonra da Ee, tekrar çalışmaya başlıyorsun. üçte işi bırakıyorsun. Bizim burada bu şekilde işliyor düzen. Ee, bir mandalina yövmeye giderseniz de yüz lira yüz yirmi lira civarı gibi ücret alıyorsunuz. Zeytinde de aynı şekilde. Zeytin sırıkçı yövmiyesi de yüz yirmi T L.
Ee, sabahtan İbo'lar otuz beş kasa mandalina toplamış. Öğleden sonra ben geldim. otuz üç kasada üçümüz topladık. iki buçuk üç saatte arkadaşlar. Bayağı iyi çalıştık ama. Ee, toplamda altmış sekiz kasa mandalina topladık. Ee, bunları hale toptan olarak sattık. Kilo fiyatı iki T L'ydi. iki liraya sattık. Yani arkadaşlar toplamda bin dört yüz yirmi dokuz lira gibi bir para aldık. Ee, İbo'ların kendi yeri olduğu için yani, e, herhangi bir giderleri yok. Kendileri topluyorlar. Babasıyla ikisi yapıyor zaten işi. Ee, başka şu an tarıma yöneldiler. Artık hayvancılık falan yapmıyorlar. Onun için mandalin, erik, zeytin böyle mahsul alıp mahsul de işleyebiliyorlar. Ee, tabii bu işte para var mı derseniz tabii arkadaşlar hangi işi yaparsanız yapın besmelenizi çekin, başlayın. O işte Allah helalinden kazancını verir diye düşünüyorum. İnşallah sizlere de nasip olur. Bizi izleyenler büyük şehirlerden kurtulmak istiyor. Bunları da çok iyi anlıyorum. İnşallah Allah izin verirse onlara da e, böyle bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arıyorlar, soruyorlar. Allah razı olsun kendilerinden. Evet, şimdi artık koyunlarımızı çıkardık. Şimdi arkadaşlar koyunları yayacağım bir iki saat. Ondan sonra babam gelecek. Babam devralacak. Ben gidip koyunların altına saman atacağım. Artık bizim saman attığımız yer kurudu. Yani e, çamur oldu arkadaşlar, öyle diyeyim. E, saman atacağız. Biraz buralarda oyalanalım. Daha işler bitmedi. Saman atacağız. Ondan sonra oradaki köpeklere bakacağız. E, kuzulara bakacağız. Annelerini, kuzuların anneleri geldiği zaman emmeyen anne, kuzular var. Onları emzireceğiz. Yani bir sürü iş. Bakalım. Biraz da koyun yayalım. Ondan sonra tekrar saman koyunları artık yemişliğe getirdim.
Arkadaşlar şimdi
Burada biliyorsunuz yemiş yaprağı yediriyorduk koyunlara. Artık bakın dallarında bir şey kalmış mı? Artık bütün dallar kurudu. Bakın yemişler böyle kaldı. Biz yemiş diyoruz burada ama tekrardan hatırlatayım. İncir. İncir arkadaşlar. Sizlere koçumuzu da göstereyim. Koçumuzun arka ayakları mı, ön ayakları mı artık nasıl bir şey olduysa bakın. Ee, sürekli bu şekilde e, eğilerek yiyor. Veterineri aradık. Veteriner dedik kısmi felç olmuş. Peki bu nerede oldu arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim. Biz bir tane koç almıştık. Biliyorsunuz ki koçlar tokuşmaya başladı diye bir video atmıştım. Ee, hangisi galip gelirse, hangisi kaçarsa o eleniyordu. Ama ikisi de kaçmadı. Bu koç diğer koçumuzu biraz hırpalamıştı. Ee, diğer koçumuzu satmak zorunda kaldık. Şimdi de bu koçumuz artık bu şekilde, bakın nasıl oturarak yiyor. Veterineri aradığımızda kısmı felç olmuş arka ayakları, yani damarlar mı zedelendi dedi, sinirler zedelenmiş dedi, öyle bir şeyler dedi. Yani bir çaresi olmadığını söyledi. Ee, kesebilirsiniz dedi. Sucuk olur dedi. Bunları dedi arkadaşlar.
Biz de henüz bir uygulama yapmadık. Zaten bizim yapabileceğimiz bir uygulama değil. Yine Pamuk Prensesimiz de yanımızda. Değil mi? He? Pamuk Prenses. Kızmıyorsun değil mi sana Pamuk Prenses dediğim için? Salo. Senin adın Salo. <laughs> Arkadaşlar Salo bizim ee, yol köpeği. Şevki'nin de dediği gibi sokaktan bulduğumuz, biz sahiplendiğimiz, sonradan canımız kanımız olan bir köpeğimiz. Ee, gerçekten de çok akıllı. Koyunlara git, yani koyunlara alıştıramayız dedik. Bu dedik bizim koyunları yer dedik ama ya koyunların içinden çıkmıyor Salo ya. Koyunların içinden çıkmıyor. Koyunları koruyor, kolluyor. Kuzuların kapısının önünde yatıyor. Maşallah ona. Biz de iyi bakıyoruz tabi. Koçumuzdaki son durum bu. Artık koç kes beni diyor. Diz çökerek, ön ayaklarının önüne çökerek yiyor. Bakalım. Biraz burada yayacağım arkadaşlar koyunları bir, bir iki saat. E, saat de dört. Ondan sonra bakalım Allah nasip ederse saman atacağız. Saman attıktan sonra da artık bizim işimiz bitiyor. Başka şeylerle uğraşacağız. Başka şeylere gideceğiz. Bak gitme oraya işte. Girme oraya. Evet arkadaşlar burada kuzulu koyunlarımız yatıyor. Ee, burası görmüş olduğunuz gibi bayağı bir çamur oldu artık. Talaş falan atıyorduk buralara ama talaş da bulamadık. Yarın burası yarından sonra kazınacak artık. Buraya son saman atışımız. Bayağı da çamur olmuş. Kuzuları göstermeyeyim. Kuzuları diğer videoda göstereceğim. Birlikte kuzuları sayacağız. Oğuz kardeşim de benimle birlikte yine. Çok masum bakıyorsun kardeşim kameraya ya.
Biz de böyle.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, saya çok çamur. E, saya neden ızgara sistemi yapmıyorsunuz falan diyen abilerimiz ablalarımız olacak. Biliyorum. Bunu da sizlere çamuru gösterdim. Saman atarak koyunlarımızı bu şekilde altını kuru tutmaya çalışıyoruz ama gerçekten ızgara sistemi yapacağız. Ee, bu ızgara sistemi maliyetleri var tabi biliyorsunuz. Ee, biz hayvancılık sektöründeyiz. Yani kazançlar el vermiyor arkadaşlar. Her şey bir anda olmuyor sırasıyla. İnşallah bakalım onu da yapacağız. Kazandıkça ahırımızı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Kuzularımız yetişiyor. Kuzularımızı diğer videoda göstereceğiz. Ee, kuzuları sattıktan sonra inşallah buraya ızgara sistemi de yaparız artık. Seneye böyle zorluklar çekmeyiz. Çünkü şu attığımız samanın balyasının tane fiyatı yirmi beş lira. yirmi beş lira olunca da iki balya saman atacağım şimdi ben buraya. Yani elli lira para atacağım arkadaşlar. Bu samanı koyunlara basarsam da yiyor. Ee, altına atsam da altını kuru tutuyor. Her türlü her harikatta işe yarıyor. Saman da gerçekten çok güzel bir şey. Altını iyi kuru tutuyor. Başlayalım.
Oh. Ama artık buraya iki gün sonra kazıtacağız.
Her şey koyunlarımızın rahatlığı için. Evet kardeşim.
Bu koyunun altını çamur tutarsan ne olur? Hastalıklarla mücadelen daha da çok artar. Biz de bu şekilde koyunlarımızın altını kuruttuk şimdi.
Artık
Yapraklar dökülmeye başladı. Ahırımızın burası hemen üst tarafı. Çok da güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ee, yağmurlar yağdığından dolayı bizim avlumuz, koyunların yattığı avlu çok çamur olmuştu arkadaşlar. Biz ne yaptık? Şöyle pratik yaptık. Gebe koyunları artık şöyle etrafını yedi sekiz tane kazıkla çevirdik. Tel çektik. Hemen göstereyim. Buraya yatıracağız artık gebe koyunları. Burada yatıyorlar yani. Gebe koyunlar burada yatıyor. Ee, kuzulu koyunları ise içeri koyuyoruz. Gebeler bir şey vermiyoruz gebe koyunlara. Kuzulu koyunlara pançar küspesi falan veriyoruz. yedi tane kazıkla yetmiş liraya bir tane tel aldık. Böyle bir şey çevirdik. Geceleri koyunlar burada yatıyor. Koyunlar biliyorsunuz soğuktan korkmaz, kardan kıştan korkmaz. Yeter ki karınları tok olsun. Evet, artık samanımızı atmaya geçelim. Hava kararacak birazdan. Günde işler bitmiyor. Şimdi saman işine geçtik. Mandalinaları topladık. İbrahim'e yardım ettik. <laughs> Oğuz da yanımda, yine Oğuz'la geldik. Oğuz koyunu seviyor. Mandalinayı sevmiyor Oğuz. Çobanları ziyaret ediyoruz Seyit.
Evet.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk kardeşim. Ee, böyle bir serüven başlattık. Bakalım çobanlar ne yapıyor, günlük olarak neler yapıyorlar diye. Ee, senin ziyaretle başlayalım dedik Seyit.
Evet abi.
Ee, seni tanımayanlar vardır aramızda. Seninle video çektik ama ondan sonra e, yeni abonelerimiz geldi.
Evet.
Ablalarımız, abilerimiz geldi. Aramıza katıldı, ailemize katıldılar. Ee, Seyit, bir kısaca kendini tanıtır mısın kardeşim?
Benim adım Seyit, soyadım Baltacı, on üç yaşındayım.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Evet.
Ee, başka bir iş var mı Seyit?
Başka bir iş yok.
Başka bir iş yok. Sadece hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Evet.
Ee, bu koyunlar sana mı emanet Seyit?
Evet abi.
Kaç tane koyun var burada?
Burada on yedi.
Burada on yedi tane koyun var.
Evet.
Ee, cinsleri ne Seyit bunların?
Pret.
Piret koyunlar bunlar.
Evet.
Ee, kuzulamaya başladılar mı artık?
Evet abi.
Kaç tanesi kuzuladı Seyit?
Geçenki geldiğinizde bir tane değil, sabahla da bir tane kuzulamış.
Yani toplamda kaç tane kuzu oldu?
Üç kuzu.
üç kuzu. E, Seyit bunlar sadece sana emanet değil mi? Sen bakıyorsun.
Evet abi.
E, sabahları sen bakıyorsun, akşamları sen bakıyorsun.
Evet.
E, sabah falan kaçta kalkıyorsun Seyit?
sekizde kalkıyorum, buraya gelesiye kadar on oluyor.
<laughs> Oho Seyit, buradan evle senin arası bildiğim kadarıyla beş dakika falan.
Evet abi.
<laughs> Sen bayağı bir şey geçiyorsun ya. <laughs> Oyalanıyorsun herhalde evde falan.
Evet. Sabah hava soğuk olduğundan ondan fazla acele etmiyoruz.
He, fazla acele etmiyorsun. Ama koyunların yemi de şeyi de önünde oluyordur değil mi?
Evet. Önünde birazdan gösteririz.
Evet. E, sabah kalkıyorsun Seyit. Ondan sonra buraya koyunların yanına geliyorsun.
Evet.
Koyunlarına bakıyorsun. Motor falan mı var Seyit sende?
Motor.
Motorla gelip gidiyorsun.
Evet.
E, e, kış da geldi artık. Sen de haklısın Seyit. E, burası zeytin arası arkadaşlar. Zeytin arasında bizim burada zeytinler toplandıktan sonra koyun yaymak serbestleşiyor. Şöyle gösterelim. Herhangi bir ağaca zararı olmuyor bunun. Değil mi Seyit?
Evet.
Sen burası toplanmış herhalde.
Evet abi.
Yaymaya başlamışsın.
Evet.
Yani Seyit, bu hayvancılık sektörüne nasıl girdin? Bunlardan bahseder misin kardeşim?
Bahsederim. Nenem bir tane neneme keçiye gidiyordum. Bir tane oğlak verdi. O büyüdü, ikiz doğurdu. Onları sattık. Üç koyun, kuzu yavru, yedi kuzu aldık. Ondan sonra onları sattık, bunları aldık.
Yani on yedi tane hayvan yaptınız şimdi.
Evet.
Bir oğlak verdi, bir oğlak doğurdu.
Evet.
Yani üreterek sattınız. Üstüne biraz para eklediniz.
Evet abi.
Bu koyunları aldınız.
Evet.
Ee, üretmeye devam mı Seyit? Bunlar ürecek mi şimdi?
Ölecek.
Ürecek. Daha büyüteceksin yani.
Evet.
Ee, bu işin başına da geçersin Seyit, tek başına.
Evet.
Ee, neden sakız değil de piret Seyit?
Abi em, sağmam zor olduğun, sağma olduğundan biz orasına pek gelemiyoruz.
Evet, sağım, sağ, süt hayvancılığı biraz zor oluyor Seyit dediğin gibi.
Evet abi.
Ee, siz sadece kuzuya çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Senede kaç kuzu Seyit?
Üç senede, iki senede üç kuzu.
Ha, iki senede üç kuzu alıyorsun. Peki aldınız mı Seyit hiç? İki senede üç kuzu.
Ta yeni başladığımızdan alamadık.
Ha, bunlar sizin ilk koyunlarınız o zaman değil mi?
Evet.
Ee, bu sene koyunlar inşallah sağ salim doğurur da siz de e, bakalım kazançlarınızı bir daha geliriz, video çekeriz, memnun musunuz deriz Seyit.
İnşallah. Olur.
He?
Olur.
<laughs> İyi olur. Koyunlar da bu şekilde yayılıma devam ediyorlar. Kaç saat yayıyorsun Seyit burada koyunları?
İki, üç.
iki üç saat yayıyorsun.
Evet.
Ondan sonra tekrar önünde
Kapatırız. Önünde yemi var.
ne basıyorsunuz günlük olarak?
Saman, yo, samanlı yonca, yem, zeytin dalı.
O zeytin dalını buluyorsun Seyit yani.
Evet.
E, fabrikalara gidip zeytin dalı koşturuyor musun Seyit?
Koşturmuyoruz.
Neden?
Önceden aldırdık, şimdi hayvan az olduğundan öncekilerden de kaldılar, çuvalladık. Onlardan döküyoruz.
Onlara yediriyorsunuz şimdi.
Evet.
Herhangi bir sorun olmuyor. E, yiyorlar mı peki zeytin dalını Seyit?
Yiyorlar.
Ücretsiz alınıyor değil mi bizim buralarda?
Evet.
Zeytin yaprağı ücretsiz arkadaşlar. Fabrikalardan alıyorsunuz. E, peki Seyit, aldığınız kuzuları ne yapıyorsunuz?
Aldığımız kuzuları emzir
Dişileri, erkekleri.
erkekleri kurbanda satıyoruz. Gancıkları da evet.
Damızlık olarak bırakıyorsunuz. Maşallah Seyit, e, çok güzel kardeşim. İnşallah devam ettirirsin. Evet arkadaşlar, Seyit'i ziyaret ettik. Seyit koyunlarını çıkarmış yine. Yayılıma devam ediyor.
Evet.
Ee, buradan başka bir abimizin yanına geçeceğiz Seyit biz. Seni de fazla oyalamayalım kardeşim.
Tamam.
Buradan geçelim. Ee, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Kendinize iyi bakın de bari Seyit.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Allah'a emanet olun de. Tamam Seyit, hadi sana da kolay gelsin kardeşim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, Allah'a emanet.